Bugüne özel sitede In-N-Out günü vardı şansımıza.
Doğum günümü kutluyor herkes.
<laughs>
Bugün Dünya Burger Günü'ymüş Amerika'da. O yüzden.
Evet, hamburger günü. Biz de burgerlerimizi aldık ve eve doğru geçiyoruz. Valla Anıl'a sürpriz yapmak mümkün değil yani. Mümkün değil. Çünkü aynı evin içinde birine sürpriz yapmak çok zor yani. Hani dışarıda barbekü yapacağız, toplanacağız diye biliyor. Doğum gününü kutlayacağız demedik ama tabii ki bugün doğum günü yani. Haliyle bekliyor belli halinden. Şimdi içeride hazırlanıyor, bakalım nasıl olacak bu iş. Pek sürpriz olamayacak ama olsun. <laughs> Yine de eğleneceğiz diye umuyorum. Hadi hazırlıklar başlasın o zaman. İçli köftemizi kızartıyoruz. Kızarmak üzere, hemen alalım onları. Bir takım sürprizler peşindeyim. Yerimizi de rezerve ettim. Şurada masaya bir şeyler koydum ki arkadaşlarımız geldiğinde herhangi bir sıkıntı yaşamayalım istiyorum. Bakalım nasıl bir gün olacak. Evet arkadaşlar. Hazır olmak üzereyiz. Bonnie ile CC geldi. Pınar sağ olsun zaten.
Hi aşkım.
<laughs> Ay aşkım. Evet. Evet, doğum günü çocuğu, ne düşünüyorsun? <laughs> Çalıştır bakalım.
Çalışıyorum.
Pınar zaten bugünün organizatörü kendisi. Evet, Pınar'la ayrı bir video yapacağız. Eventle ilgili nasıl güzel eventler yapıyor. İşi nedir? Belki burada yaşayan insanlar senden bilgi almak isteyebilir. Belki başka bir şekilde sana ulaşmak isteyebilir. Ayrı bir video yapalım beraber, olur mu? Buradan da sözünü aldım bak. <laughs> Evet, tam hazır değiliz. Hazır olunca bütün detayları göstereceğiz size. Evet. Evet, bir mangal partisi yapacağız burada. Barbekü. Evet, yerimizi kaptığımız iyi oldu. Çünkü içeride bir başka parti daha var bugün.
Evet arkadaşlar, hazırız. Soframız hazır. Her şey harika gözüküyor gördüğünüz gibi. Çünkü ben yaptım. Ay çok da mütevaziyim. <laughs>
Valla.
Evet.
Hak etti mi?
Şimdi herkesin gelmesini bekliyoruz.
Ha, onu soracağım.
Evet, görüyorsunuz. Pınar bu masayı harika hale getirdi. Küçük dokunuşlarla büyük fark yarattı yani. Nasılsınız doğum günü çocuğu?
Çok iyi.
Ay beni de çeker misiniz yahu?
Mükemmel. Her şey süper. Her şey süper.
Bu da doğum günü çocuğunun karısı.
Mikrofon ne tarafta acaba?
Şu an sende.
Mikrofon bende mi?
Evet. <laughs>
Her şey çok güzel gözüküyor.
Parti başlasın. <laughs>
Who is here? Alex and Vika. It's been for a long time. Since the first video.
Orange County is here.
Yeah, Orange County. <laughs> It's been a long time since the first video, right?
It was before COVID time, right?
Yes. It's been more than a year. We haven't seen each other.
A long time ago. Yeah.
Almost 1 year.
Yeah, you really grew up.
Wow. <laughs> I'm so happy to see you guys here.
So yeah, we're also happy to be here.
Yeah, thank you for coming, thank you for coming.
Thank you for I don't know, I should say thank you to Eda, right, for invitation.
Yeah, no, thank you for coming, man.
<laughs>
It's nice.
Ready?
Eda, you should record the video in 5 minutes.
Go ahead. <laughs> Okay. It was little bit, please. More. <laughs> Evet, Alex ve Vika Türk rakısı deniyor. Sevdiniz? Do you like it?
I really like it.
<laughs> I can see your face, okay?
Eda, remind me, what does çok güzel mean?
Çok güzel.
Çok güzel, what does it mean?
It's very nice.
Very nice.
<laughs>
I mean, since last time we saw each other, words kind of mix in my head.
Yeah. Just remember this word, çok güzel.
Teşekkür.
Teşekkür. Yeah, thank you.
Aşkım, but I can tell it for Vika only, right?
Aşkım, darling. <laughs> Yeah, okay.
When we spent some time with Eda and Anil, they taught me teşekkür, çok çok güzel, çay,
You already learned everything. Çok güzel. Çay. <laughs> Karpuz.
and also I learned myself the word aşkım because Anil always say aşkım, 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 and I like, huh?
Aşkım, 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 aşkım. <laughs> Tabii akşam oldu. Birazcık darıldık.
People are renting. Like I told, like they listed, it was gone in 2 days.
Woohoo! Anıl'ın doğum günündeyiz, evet. Barbekü partisi.
Ya aşkım.
Teşekkürün en büyüğü Dilek'e. Ocakbaşı, Dilek Ocakbaşı.
Merhabalar.
Merhabalar. <laughs> Tabii Mert'e. Diğer tarafta Mert var. Sucuklar Mert'te.
Merhabalar.
<laughs> Harika gözüküyor. Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz. Murat'cığım da yiyor. <laughs>
Merhaba.
Uhu, maalesef fotoğraf hiç çekilemedik bugün.
Herkes geliyor.
Evet.
Please, photo time.
Happy birthday to you. Çok karanlık çıktı.
Sofrayı en başta çekmiştim ama
Ben sonra bir daha çekeyim.
When you push forward, it should be easier for you to find the
Alex'in Anıl'a hediyesi.
Yeah.
balance, you know? And also, right?
Yeah, you can adjust your balance.
Yeah.
Yap şovunu hadi.
Aşkım o kadar kolay değil yani.
Allah Allah.
Birileri gidiyor.
Hayatım birazcık kullanmalısın yani. Birazcık, birazcık. <laughs> Anıl'ın harika hediyesi. <laughs> Wow.
Don't break anything.
<laughs> Wow!
Okay, now I know. <laughs> Well, she has the roller skater, you know, the ones for the like
Roller skate.
Yeah.
females, like girls.
Yeah.
Yeah.
So probably we're gonna try together, and
Aa!
A roller skate where you have all the four wheels like in line or like
we're gonna hurt ourselves together. Yeah, in line like 2-2.
two two? I see.
Tutu.
Yeah. So we're gonna hurt ourselves together.
Evet, gecenin sonu. Yiğit'e, Pınar'a çok teşekkür etmek istiyorum.
Çok teşekkürler arkadaşlar her şey için.
Gerçekten öyle ya. O kadar emek harcadılar ve hala durmuyorlar yani.
Ve Leona.
Durmuyorlar. Ve Leona tabii ki. Leona. <laughs> Utandı.
Yiğitcan buraya başka bir şey koyma.
Her şey çok güzeldi.
Evet, koymayalım.
Mükemmel bir doğum günü geçirdik.
Aynen öyle. Şimdi eve gitme zamanı.
Hep beraber.
Siz şimdi bunu eve götürün, bir daha buraya gelin.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Mükemmel bir doğum günü partisi oldu. Gelen herkese binlerce teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız.
Kimin sayesinde oldu?
Tabii ki her şey bu güzel kızın sayesinde oldu.
<laughs> Anıl tabii hemen hediyelerini tek tek deniyor. <laughs> Görüyorsunuz.
Evet, hediyelerimden biri de Beşiktaş formam. Hemen üstüme giydim. Çok güzel oldu, tam oldu.
Ya evet, Kübra'cığım ve eşine buradan çok teşekkür ederiz.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Çok güzel bir parti yaptık.
Evet.
Hep birlikte güzel eğlendik. Ayağınıza sağlık. Bizimle olamayan sevdiklerimize de buradan kucaklar dolusu sevgiler, saygılar sunuyoruz. Umarım bir dahaki doğum günlerinde hep birlikte olmak dileğiyle.
Herkese buradan iyi akşamlar diliyoruz. İnşallah güzel bir video olmuştur. Keyifle siz de seyredersiniz bizleri. Biz yaşarken çok keyifliydi.
Lütfen like atmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da esirgemezseniz çok seviniriz. Yakında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bye.